KOBİERP yazılımı, stok kartlarının muhasebe entegrasyonu için gerekli olan kodları tanımlayabileceğiniz özelliklere sahiptir. Bu entegrasyon için, firmanıza özgü muhasebe hesap planı, muhasebe modülünde oluşturulmalıdır. Ana hesaplar zaten tanımlandıysa, stok kartları açıldıkça tali hesaplar için ilaveler yapılmalıdır. Stok kartları içinde yer alan muhasebe kodları sekmesi, bu tanımlamaların yapıldığı yerdir. Daha önce oluşturulmuş muhasebe hesap planı ile ilişkilendirilmiş şablonları da kolayca kullanabilmek için Standart Hesapları Aktar butonu mevcuttur. Bu entegrasyon özelliği, işletmenizin stok yönetimi ile muhasebe süreçlerinin daha etkin ve sorunsuz bir şekilde entegre olmasını sağlar. Bu sayede, muhasebe kayıtları düzenli ve tutarlı bir şekilde tutulur, raporlama ve analiz süreçleri kolaylaşır ve işletme verimliliği artar. Online sunum ve bir ay ücretsiz kullanım için hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.